Yemeklik doğranmış bir kuru soğan 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı ile kavrulur. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası eklenir. Bu şekilde de kavurduktan sonra ince doğranmış 3-4 demet ıspanağın üzerine aktarılır. Ardından 400 gram lor peyniri, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz eklenir ve böreğimizin harcı iyice karıştırılır. Ayrı bir kapta 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta iyice çırpılır. Genişçe bir tepsiye yaydığımız 1 adet yufka, kenarları dışarıda olacak şekilde sosumuzdan alıp yufkamızın üzerine yayılır. Bir yufka büyük parçalar halinde koparılıp bir kat daha yapılır ve yine sos yayılır. Bir kat daha sossuz bir şekilde yufka serilir. Harcımızın yarısı bu katımızın üzerine iyice yayılır. Ardından 3 kat, her bir kat soslanarak yufkalar serilir. Son kat sossuz olacak şekilde yine ıspanaklı harcımız eklenir. Bir yufkayla üzeri kapatılır. İlk yufkamızın dışarıda kalan kısımları üzerine kapatılır. Ardından en üste sürmek için yine bir sos hazırlanır. Bu sosumuz için de 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı sıvı yağ iyice karıştırılır ve düzgünce en üst katman olarak sürülür. İyice her yerine yedirilir. Ardından biraz susam ve biraz da çörek otu serpilir. Böreğimizin iyice pişmesi için pişmeden önce bir bıçakla ortadan ikiye kesilir. Alt üst ayarda fansız olarak çalıştırdığımız fırında yaklaşık yarım saat pişirilir. Böreğimiz muazzam, çok lezzetli. Bir kere deneyenin bir kere daha yapmak isteyeceği şahane bir ıspanaklı tepsi böreği oluyor. Deneyecek herkese afiyet olsun.